Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güveçte tavuk kuşbaşı tarifimi paylaşmak istiyorum. Son halini öncelikle göstermek istedim sizlere. Evet, üç tane but kuşbaşı yaptırdım arkadaşlar. üç tane budun kuşbaşısı var burada. Bu yemeği e, buttan yapmanızı tavsiye ederim. Göğüsten yapmayın. E, çok kuru ve tatsız tutsuz bir şey olur arkadaşlar. Evet, üç tane but kuşbaşıyı kavurdum. İyice pişme aşamasına gelinceye kadar kavurdum arkadaşlar. Kendi yağıyla, hiç yağ eklemedim. Daha sonra birazcık mantar ekledim. Mantarla birlikte kavurmaya devam ettim. Daha sonra üzerine bu şekilde yazdan hazırlamış olduğum menemenlerden bir kavanoz ekledim. Domates ve biber arkadaşlar. Bunları menemen dışında da yemeklerde kullanıyorum bazen bu şekilde ihtiyaç olduğu zaman. Şimdi hepsini kavurduktan sonra bu şekilde kiremit kaplara alacağım. Böyle iyice dolu dolu koyacağım arkadaşlar. Hepsine paylaştıracağım. Evet, hepsini hazırladıktan sonra üzerlerine rendelenmiş kaşar ekleyeceğim. Çok yakışıyor çünkü. Yemesi çok daha keyifli oluyor. Evet, fırına gitmeye hazır. dört tane çıktı arkadaşlar. üç tane buttan dört tane kiremit kap çıktı. Evet, tepsiye koydum. Birazcık su ekliyorum tepsiye. Önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Yaklaşık on beş dakikada hazır hale geliyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi üzerinde kaşarı erimiş. Son derece güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.